Efendim?
Sesin sinirli geliyor.
Rengin, Allah belanı versin senin.
Öldüremedin beni Ali. Hayır, merak ediyorum. Beni gerçekten öldürmek istedin mi?
Rengin, şu an hayatta en çok istediğim şey gebermen, sonra da hayatımdan defolup gitmen.
Öldüremezsin Ali. Öldüremezsin. Öldürmek sandığın kadar kolay bir şey değil.
Doğru, yapamam. Çünkü ben senin gibi katil değilim.
İyi. İyi, beni anlamaya başladığına sevindim. Yakında görüşeceğiz Ali. Şimdilik hoşça kal.
Al bana bakma öyle ya.
Ha, ne oluyor ya?
Derdin ne söylesene. Rengin, uzak duracaksın benden. Ailemden de uzak duracaksın. Sinem'den de uzak duracaksın. Anladın mı? Yemin ediyorum gebertirim seni. Ya ne sevmesi ya? Bak Rengin, her şey bitti. Bitti. Anladın mı? Biz diye bir şey yok. O gün seni gördüğümde adını bile zor hatırladım. Sinem!
Beyefendi, vale fişiniz ve anahtarınız.
Eyvallah. Merhaba. İşiniz bitmiş. Dönüp bakan da yok. Ben ısmarlayabilir miyim?
Olur.
Oğlum bakar mısın? Haftada en az 3 gece böyle çıkarım. Birkaç mekan gezmeden de eve dönmem. Amma da konuştum ha. Sen hep böyle suskun musundur?
Ha, öyle derler.
Sıkılmadın mı burada? Ben sıkıldım. Çıkalım mı?
Olur.
Oğlum benim arabamı çıkarır mısın? Çok güzelsin biliyor musun? Bunu kimse söylemedi mi sana?
Çok uzak duruyorsun, biraz yaklaşsana.
Böyle nasıl?
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
İyi mi? Çık dışarı.
Tamam tamam.
Çık dedim.
Tamam yeter ki.
Çık.
Yeter ki git tamam.
Yürü. Ön tarafa doğru. İlerle. Devam, devam, yürü. Ucuna kadar yürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.